Herkese selamlar. Ee, Trabzonspor'un şampiyonluk e, kutlamalarıyla geçen e, bir kaç gün oldu? on gündür falan öyle gidiyor galiba, değil mi? E, günler devam ediyor. Trabzonspor e, iki günde yüz yirmi bin bileti farklı şehirlerde satarak aslında çok büyüklüğünü, yani şöyle söyleyelim. Ben bunu şöyle ifade edeyim. Bir takımı bir kişi bile tutuyorsa o dünyanın en büyük takımıdır. Ama bir de büyüklükler vardır. O büyüklükler de rakamlarla ölçülen büyüklüklerdir. Trabzonspor zaten çok büyük bir camia ve çok büyük bir kulüptü. Ancak Trabzonspor şunu gördü. Geçen yıllarda o kadar büyümüş ve o kadar farklı bir noktaya gelmiş ki e, Trabzonspor. Ben geçen gün Beylikdüzü'ne gidiyordum metrobüsle. O kadar çok Trabzonspor bayrağı gördüm ki Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şampiyon olduğunda o kadar çok bayrak asılmıyor İstanbul'da. E, Trabzonspor çok büyük bir camia haline geldi. E, ve bu kutlamalar da dolayısıyla hakikaten e, onlar adına görkemli oldu ama Trabzon artık Tra- Trabzonspor Trabzon şehrinden büyük bir marka. Bu çok net. Kutlamalarla ilgili de şunu e, söyleyelim. Anca söylemiştik, yani o spontane olan güzeldi. E, statta olan kutlama da gayet güzel ve başarılıydı. E, ben şunu hep düşünüyorum. Ya futbolcular hani çıkıyorlar ya o şarkılarla. İzlerken herkes kendi kafasında şey yapıyordur değil mi? Ben olsam ben de şu şarkıyla çıkardım diye. E, yorumlara yazabilirsiniz. Siz olsanız sizin tuttuğunuz takım şampiyon olduğunda siz hangi şarkıyla çıkarsınız? Şey de yapılabilir aslında, ya bir oylama yapılsa, bir tane de taraftarın seçtiği şarkı çalınsa ya da orada hani kişiler belli ya, cep telefonundan bir çat diye bir kişi sen seç şimdi bir şarkı deyip onun şarkısını çalsalar, böyle interaktif yapmak keyifli olabilir gibi şeyler geldi aklıma. Ee, işin futbol tarafına gelirsek Kayserispor'a elendi Trabzonspor. Aslında bu önemli bir travma e, Trabzonspor adına, çünkü e, tıpkı Beşiktaş gibi üçleme yapabilirlerdi. E, ama şampiyonlukla kaldılar. Tabii bir de Süper Kupa oynayacak e, Trabzonspor. E, Kayserispor'un karşısında iki ikiye gelmişken maç dört iki kaybetmek önemli bir e, travma. E, ya bunu daha önce de söyledim, tekrar söyleyelim. Trabzonspor son on bir resmi maçında e, altı beraberlik, iki mağlubiyet, üç galibiyet almış oldu. Bu da e, önümüzdeki seneye nereden başlayacak Trabzonspor? Bu kısmı çok önemli. Yani e, evet bu işte şampiyonluk, rahatlama vesaire diye adlandırabiliriz. Ama önümüzdeki seneye Trabzonspor'un şampiyon olduğu seriyle başlaması lazım. Ki çok açık ve net Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş e, olarak baktığımızda e, Trabzonspor'la Fenerbahçe biraz daha önde gözüküyorlar önümüzdeki seneye başlarken. Beşiktaş'la Galatasaray'ın kendi içinde e, sorunları var. O sorunları aşmak e, önemli olacak. E, kupa demişken Kayserispor ve Sivasspor'u kutlayalım. Kupa finaline çıktılar. E, Hikmet Karaman kendisini karikatürleştirmekten ciddiye alınan ve önemli bir teknik direktör. Yani kendi neslinin kendini en iyi geliştiren teknik direktörü olduğunu gösterdi. Kutlarım. Sivasspor'da da Rıza Çalımbay'ın Avrupa ısrarı ve inadını tebrik ederim. Yıllardır Sivasspor'u hep Avrupa'ya taşımaya çalışan bir teknik direktör. Villarreal o kupayı aldığında üç gol atmışlardı diye hatırlıyorum. Şunu söyleyelim. Türkiye'deki kulüplerin net olarak hedefi Avrupa olmalı arkadaşlar. Bugün UEFA Avrupa Ligi'ne kaldığın an beş milyon euro alıyorsun. Galatasaray on altı milyon euro kazanmış. Yani bugün Türkiye'deki kulüplerin e, bütün her şeyi temlik, temlikli. O on altı milyon eurolar, on milyon eurolar ya beş milyon euro bile seneyi kurtarırsın. Ligde ilk ona gir, git Avrupa kupalarında gruptan çık. Türkiye'de şampiyon olmuş kadar çok para kazanıyorsun. Yayın gelirleri ortada, maç günü gelirleri ortada. Dolayısıyla artık oralara yönlenmesi lazım. Futbolcu satışına yönlenmesi lazım kulüplerimizin. Oradan da Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de e, ikinciliği e, garantiledi diyebiliriz. Son karşılaşmasında ligden düşen Malatya'dan Fenerbahçe bir puan bile alsa, ki o bir puan alamasa bile e, Konyaspor'un Beşiktaş'ı çok farklı yenmesi lazım. Dolayısıyla e, Fenerbahçe ligi ikinci olarak bitirdi. İsmail Kartal bir hiçten aldığı takımı ikinciliğe taşıdı. Çok büyük bir başarı ki şunu da söyleyelim, yani İsmail Kartal'ın o yükselişe getirdiği takım, yükseliş trendini yakaladığı takımdan son haftalarda Crespo yok takımda. Mert Hakan Yandaş yoktu dün. Atilla Szalai, Kim Min-jae'yi kullanamadı Fenerbahçe. Arda. Arda çok önemli bir oyuncu. Yani Arda o son on beş yirmi dakikalarda girip oyunun ritmini değiştirebiliyordu. Fenerbahçe'yi bu eksik, şimdi diğer kulüplere göre eksik demek ayıp olur yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un kadrosuna. Çünkü diğer bunlar eksikse diğerleri ne? Yani ne yapsın adam Konyaspor yani o zaman kadrosunu. Ama oyununu etkilediğini söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. İsmail Hoca'nın da ben anladığım kadarıyla her oyuncuyu kendi mevkisinde oynatmak gibi bir ısrar var. Sağ bekte e, mesela iki haftadır e, Nazım'la başlıyor. Halbuki Osayi Samuel'i sağ önde oynattığınız zaman hem Osayi Samuel'den fayda alamıyorsunuz hem de sağ bekte Nazım Sangare'nin kaptırdığı toplarla sıkıntı yaşıyorsunuz. İrfan Can Grealish de e, bir var bir yok kendisi. E, dün de maçın içinde zaman zaman parlamaları oldu ama e, eksikliğini hissediyor. Orta sahası Fenerbahçe'nin çok önemliydi. Ne diyorduk? O Crespo, Mert Hakan, Zayt üçlüsü o kadar iyi ön alan baskısı yapıyordu ki Rossi, İrfan Can, Serdar topla ön alanda buluşuyorlardı. Çok önemli işler yapabiliyorlardı ama Gustavo'nun gelmesiyle birlikte daha böyle ağırlık merkezi geriye gelince Fenerbahçe'nin pas kalitesi ve hızı düşünce hücuma çıkmasının Fenerbahçe e, rakibe e, mektup yazarak e, hücuma çıkmaya başladı. Bu da bir sıkıntı olmaya başladı. Dönelim. E, mesela Zayt ilk yarıda çok etkisizdi Karagümrük karşısında. İkinci yarıda belli ki takım öne doğru çıkartınca İsmail Kartal iki tane ceza sahasına girdi. İkisi de tehlike oldu. İsmail Kartal dediğim gibi çok büyük bir iş başardı. Evet, Fenerbahçe Jesus'la e, anlaşmış olabilir. Onunla da devam edebilir. Anlayabilirim. Yani şey diyebilirler. Biz kardeşim İsmail Kartal'ın e, yeterli olamayacağını düşünüyoruz diyebilirler. Olabilir. Ama İsmail Kartal'ın bu Fenerbahçe'de çok büyük bir iş başardığının e, bence gölgelemez. Hatta bana kalsa ben kuvvetlendirilmiş İsmail Kartal <laughs> modeliyle devam edebilirdim yani. Hem de o para cebinde kalır, onunla transfer yapabilirdi Fenerbahçe diye düşünüyorum. Sevgili Kaan Kavuşan'ın yazdığı gibi şimdi Jesus geldi, ben Gustavo ile oynayacağım dedi. Ne yapacaksın? Bir de Fenerbahçe'den bu senenin sonunda kimler gidecek? Kim ve arkadaşları gibi <laughs> diyebiliriz. Ee, ki, e, ki, o yeni bir takım nasıl kurulacak? Bunlar önemli. Fenerbahçe önümüzdeki seneye bıraktığı yerden başlamalı. Yoksa sıkıntı olur. Dün son beş dakika topu çevirince Fenerbahçe, hani o bir puan da önemli diye taraftar ıslıkladı. Çünkü taraftar diyor ki Fenerbahçe hesap yapmaz, yaptırır. Yani ikinciliği hesap etmeyin diyor. Ve bunu daha önce de söyledim. Fenerbahçe'nin büyüklüğü kupa büyüklüğüdür arkadaşlar. Fenerbahçe, İsmail, İslam Çupi ne zaman demişti? Fenerbahçe iki senede bir şampiyon olurken demişti. Ne kupa büyüklüğüdür ne <laughs> şampiyonluk. Ee, o zaman demek kolaydı bunu ama o zamanlar Fenerbahçe bir sene şampiyon olmadığında teknik direktör gidiyordu. iki sene şampiyon olmadığında yönetim gidiyordu. Şimdi Fenerbahçe sıradanlaştı ve şu kültür oldu Fenerbahçe'de. Canınız sağ olsun, emeğinize sağlık. Hayır, Fenerbahçe'de öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Fenerbahçe kazanır. Real Madrid, Bayern Münih. Bayern Münih Almanya'nın en çok kupa alan takımı olduğu için en büyük takımıdır. United bir dönemi e, kuruttuğu için en büyük takımıydı. Bak şu anda United değil, Liverpool'la City'yi konuşuyoruz. Kupa büyüklüğü önemlidir. Fenerbahçe'de sıradanlaşmıştır. Buradan nasıl geri dönecek? Hep birlikte e, göreceğiz. Bu Fenerbahçe Trabzonspor e, konusu çok kaşınıyor değil mi son dönemde? E, iki şey söyleyeceğim. Biri, ya arkadaşlar Fenerbahçe ve Trabzonspor'un maçını, Fenerbahçe'nin bir de basketbol maçı da vardı bu arada. Aynı güne koyanlar hakikaten kim koymuş bunu araştırmak lazım. Yani insanlar karşı karşıya gelsin de sanki sıkıntı çıksın der gibi. Gerek yok. Yani cuma akşamı oynat Trabzonspor'u, cumartesi oynat Fenerbahçe'yi. Yani aynı güne koyma bunu. Öte yandan da şunu söyleyeyim. Sosyal medyada ya da medyanın kendisinde bu olayları Kaşıyan, e, bu olaylarda şunlar haklı, bunlar haklı. Hiç bak isim söylemeye gerek yok. Yani hatta söyleyelim, bir kısım yok Fenerbahçe mağdur, diğeri Trabzonspor mağdur diyor. Kim yapıyorsa bu haberleri CİMER'e bunları şikayet etmek lazım. Bunlar toplumu e, kine ve e, nefrete sürüklüyorlar demektir. Arkadaşlar bunlar adli olaydır. Yani normalde şuradan çıkalım, sokakta birilerine saldırsan ne olur? Alır götürürler seni, hatta hapise bile atarlar. Ama neymiş? Taraftar olunca hiçbir şey olmuyor. En büyük suçu o. Eskiden hatırlar mısınız? Teröristleri yakalarlardı ya da ne bileyim uyuşturucu tüccarlarını, önlerine de malları koyarlardı. T C yazarlardı onda. Bunları da bu kim yapıyorsa bu e, şey olaylarını e, taraftar olunca nasıl olur ya? Taraftar olunca bu suçlar normal mi oluyor? Sizden rica ediyorum. Bu benim hayata bakışım. Olaylara kim haklı kim haksız diye bakmayın. Bu buradan hiçbir yarar gelmiyor. Çünkü her olayda o da haklı bu da haklı. Burada bu olayları kim kaşıyorsa suç duyurusunda bulunmak lazım. Bunun hiçbir faydası yok. Ne Türk futboluna ne de e, dünyaya. Beşiktaş e, Göztepe maçı, orada da tatile gidenler belirledi diyebiliriz. Yani hakikaten e, şeyin Rozier'in hani bu ısrarı çok artık şey yani hani sürekli attırmaya çalışıyor kendini. Fenerbahçe maçında da oynayamadı. Joseph'in yine bir şey diyemeyeceğim o hani pozisyon itibariyle ama e, genç kaleci Em- Emre'nin öne çıktığı bir karşılaşma. E, Beşiktaş'ın e, önümüzdeki seneye e, Valerien Ismael'le en büyük şansı şu olacak. Valerien Ismael bu, bu sekiz haftada neyin olmayacağını görmüştür diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın teknik direktörü olacak kadar değerli biri olduğu için getirildiğini düşünürsek önümüzdeki sene neyin olmayacağını görmüş olacak. Eğer iyi bir e, kamp dönemi, iyi transferlerle girerse Beşiktaş devam eder ama yine olmuyorsa o zaman demek ki teknik direktör tercihinde yanlışlık olmuştur diyebiliriz. Ve aynı zamanda e, o takımı da ona göre kurunca nasıl toparlayacaklar o kısmını bilmem. T F F birinci Lig'de Bursaspor T F F ikiye düştü. T F F ikiye düşen Bursaspor'un bütçesi oradan direkt çıkan Ankaragücü'yle Ümraniyespor'un bütçesini toplayın, ondan bile daha fazla. Çok büyük para harcayıp düştüler. İbret hikayesidir. Biz bunu çekerken şampiyonluğunun on ikinci yılı Bursaspor'un. on iki yılda geldiği noktaya bak Bursaspor'un. Yani bu bir utançtır. Neden utançtır biliyor musunuz? Sportif olarak değil. Sportif olarak düşersin. Ama Bursaspor'u bu on iki senede yönetenlerin getirdiği nokta, her yöneticisinden sportif direktörüne, scout'una, teknik direktörüne kadar kimlerin payı varsa hatalıdır. Orada da mesela e, Bursaspor'un kaptanına yumruk atıyorlar. Polis kapta, kaptanı alıp içeriye atıyor. Yani hakikaten çok garip bir zihniyetimiz var. Ha taraftar haklıdır da yani şiddetin haklı olma tarafı yoktur. Ama Bursaspor bir Bursaspor'u bu hale düşürenler utanç vesikasıdır. Hiç kimse kusura bakmasın. Çok sert konuşmamız lazım. Elbette Kocaeli Spor, Menemen Spor, Balıkesir Spor da çok değerli camialardır ama on iki senede Süper Lig şampiyonluğundan buraya düşmek ibreti alem için bunun sebepleri ve kimlerdir sorunları bulunmalıdır diye düşünüyorum. E, Playoff da belli oldu. E, Playoff'ta da e, şimdi artık sıralama belli olacak. Erzurumspor, İstanbul Spor, e, Eyüp Spor, e, e, İstanbulspor, Eyüp Spor, e, Erzurumspor ve Bandırma Spor. E, hayırlısı olsun diyelim o, o noktaya da. E, İngiltere'de bu arada e, Liverpool'la City e, bütün kupaları biliyorsunuz e, paylaşıyorlar. F A Cup'ı Liverpool aldı. Penaltılarda Chelsea'yi geçtiler. E, galiba yine penaltılarda almıştı lig kupasında e, Liverpool. Şimdi de Şampiyonlar Ligi'ni oynayacaklar. E, onu da alırsa hani alınabilecek kupalardan lig dışındakilerini almış olacak. Ligde de e, Liverpool'un e, Southampton ve e, Wolverhampton'la maçı var. City kendi evinde Aston Villa'yı yenerse şampiyonluğunu ilan edecek. Müthiş bir rekabet. Hep söylüyorum, The Classic haline geldi e, bu iki takımın mücadelesi. Ama Klopp'un dediği çok değerli. Her kupanın favorisi değil ama her finalin favorisi olmak. Bence Türkiye'deki kulüplerin de kendini buna göre düzenlemesi lazım. Haaland'ın City'ye gitmesi evet oyunu değiştirecek şeylerden biri. Mbappe de Real Madrid'e gidiyor, da çok belli oldu. Haaland'lı City'yi acaba Pep mi dedi yeterse yeter ben de forvet koyacağım oraya kardeşim. Hani ağaç diksek çarpar gol olur ya da artık şey mi dediler kardeş biz sana forvet alıyoruz oynatacaksın mı dediler. Hep birlikte seneye göreceğiz. Ya son dönemin bence altını çizmemiz gereken konusu şu. Net forveti olanlar ve olmayanlar. Net forveti olan Liverpool ve Real Madrid'in başarıları ortada. City'nin net forveti yok. Onun da durumu ortada diyelim. Antep Alanya maçına baktım. Alanya Antep. Antep dünyaları kaçırıp kaybetmiş. Haji Wright Antalya'da müthiş bir çıkış yaptı. Muleka'yı konuşuyoruz. Ama Haji Wright da hakikaten e, o da e, müthiş bir performans e, gösteriyor. E, bu maçta da atmış ve attırmış. Antalyaspor'un ilk golü gayet organize bir gol. E, onu da e, izlemenizi tavsiye ederim. Konyaspor çok büyük bir başarı yine elde etti. Üçüncü bitirmeyi başardılar. Onların da e, Skubic bu arada futbolu bıraktı. O da çok acayip. Ailemle ilgileneceğim dedi artık. Yani ama iyi paralar kazandı Konyaspor'dan. Çok büyük işler de yaptığını düşünüyorum ben. O da çok önemli bir kariyer. Yani şampiyon takımlara gitmeden orada tamamladı. Ee, İlhan Palut e, tartışmasız en başarılı teknik direktörlerinden bir tanesi e, sezonun. Karagümrük Fenerbahçe maçında Volkan Demirel'i konuşmayı unuttuk. Volkan Demirel'den tebrik ederim ve özür dilerim. Ben böyle bir başarı ta- tahmin etmiyordum. Çok büyük iş yaptı. Bildiğin takım haline getirmiş. Yani çatır çatır bir futbol oynuyorlar. Geçiş oyununu mükemmel oynayan bir Karagümrük izledik. Ta- e, onları da tebrik ederiz.
Emre Mor'u evet. E, Caner'i oynatıyorsun. Düşünsene Caner futbol oynuyor yani. Hani kimseye bulaşmadan etmeden. Emre Mor evet. Ama Emre Mor'un zaten <clears throat> yetenekleri hep vardı. Oynatmaya onu e, ikna etmiş. Tebrik ederiz ama çatır çatır taş gibi bir takım haline getirdi e, Karagümrük'ü. Umarım böyle devam eder. E, Volkan Demirel. Final Four var. Biz bunu çektiğimizde oynanacak. Ee, Anadolu Efes çok büyük bir başarı. Eğer e, beyaz sezon olmasa belki de üç sene üst üste kazanmış olacaklardı. Ben yine favorisi olduğunu düşünüyorum Anadolu Efes'in. Real Madrid'le final oynayacaklar gibi gözüküyor. Yine Vakıfbank'ta e, bildiğiniz gibi onlar da Sev Kupası'nda final oynayacaklar. Fenerbahçe, bir arkadaşın dediği gibi gurme Fenerbahçeliler. Fenerbahçe dördüncü maçta setlerde iki sıfır öndeyken ve on dokuz on üç öndeyken o seti verince kupayı kaybettiğini biliyordu herkes. Vakıfbank gerçekten bir şey hikayesi yani. Yıllar içerisindeki bir istikrar hikayesi. Ha yok onlar devlet bankası vesaire. Abi o bambaşka bir konu. Şunu söyleyebilirim. En azından altyapısıyla birlikte bir sürü de sporcu çıkarıyorlar. O yönden ben kendi adıma tebrik ederim. Ama o, o rekabette bir şanssızlık, bir şey varsa adaletsizlik, o benim konum değil. Bir arkadaş çıkartmıştı. Fenerbahçe iki bin yılından beri bütün erkek basketbol, kadın basketbol, erkek voleybol ve kadın voleybol seksen finalin hemen hemen hepsini oynayıp otuz küsurunda kazanmış. Çok büyük başarı. Ee, ama e, mesela özellikle kadın voleybolda e, Fenerbahçe bu sezon kazanabilirdi diye düşünüyorum kendi adıma. Bu arada hala yayıncı kuruluş belli değil arkadaşlar. Bak ben bunu söyledim. Ben ben bu arada beIN Sports'la uzattım. Hani beIN Sports alır diye. Bak buradan söylüyorum ha. <laughs> beIN Sports alamazsa ben o yayını iptal ederim. Çünkü ya hakikaten ya insanlarla dalga geçiyorlar. İnsanlar ne yapacak? Yani yayıncı kuruluş kim arkadaşlar? Yani yayıncı kuruluşun kim olduğunu bilen var mı? Ne yapayım? Tarotçuya mı gidelim? Ne yapayım yani? Astroloğa mı gidelim? Ee, ay tutulması var. Mars retrosunda mı yaptılar bu ihaleyi? Ne yaptılar yani? Birileri bize, birileri bize ciddiye alıp buna cevap versin. Başka türlü olmayacak bu yani. Ee, ne yapacaklar? Bir gün önce mi diyecekler ya beIN Sport? E, abi size söylemeyi unuttuk zaten devam ediyordu mu diyecekler. Neyse artık hiçbir şey demiyorum ya. Ne haliniz varsa görün. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.